Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Eşrefiye'de hastane yakınlarında patlama yaşandı ve Şam yönetimi Halep'in iki mahallesini kuşatma altına aldı. Özellikle Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahalleleri bildiğiniz üzere SDG'nin kontrolündeydi. Yerel kaynaklardan alınan bilgilere göre Şam'a bağlı güçler Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin kontrolü altındaki mahalleler üzerinde dronlarla keşif uçuşları yapıyor ve Şam güçleri Şeyh Maksut Mahallesi'nin batısındaki Yerimuk yolu, iki mahallenin kuzeyindeki El Cindol Kavşağı ve Nadia El Cela yolunu barikatlarla kapattı deniliyor ve giriş çıkışların şu ana dek yapılmadığı da ifade ediliyor ve tam anlamıyla Eşrefiye ve Şeyh Maksut'un kuşatmaya alındığı da bir diğer iddia arkadaşlar. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Halep'in kuzeyinde tansiyon yükseliyor. Şam ile SDG arasında karşılıklı saldırı suçlamaları devam ediyor. Bildiğiniz üzere zaman zaman çatışmaların da yaşandığı bölgede özellikle SDG ile Şam güçleri arasında ağır çatışmalar yaşandı. Suriye Savunma Bakanlığı'nın Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü SDG'nin Suriye Arap Ordusu'nun Deir Hafir'de sivilleri hedef aldığı yönündeki iddialarını reddetti. Bakanlıktan yapılan açıklamada bu iddiaların kuzey ve doğu bölgelerinde sivillere karşı işlenen suçları örtbas etme ve bölgedeki güvenlik ile istikrarı sarsma amacı taşıdığı ifade edildi. Bakanlık, Suriye ordusu tüm operasyonlarını tam bir sorumlulukla yürütmekte. Bu aşamada yalnızca terör kaynaklarına karşılık vermektedir. Ordumuz SDG mevzilerinden yapılan saldırılara yanıt olarak Halep'in doğusundaki Humeyme ve Keyta köylerini hedef almıştır açıklamasında bulundu. Ve çünkü bahse konu olan aslında bir diğer açıklama da suçlama da SDG kanadından gelmiş. İşte Şam güçleri sivilleri hedef alıyor açıklaması yapılmıştı. Suriye hükümetine bağlı silahlı grupların Deir Hafir çevresinde sivil yerleşimlere ve SDG mevzilerine yönelik saldırılarını sürdürdüğünü duyurmuştu. Açıklamada ise bu sabah hükümet güçlerine ait bir insansız hava aracı Deir Hafir yakınlarında bir askeri aracımızı bombaladı ve 3 üyemiz yaralandı ifadeleri kullanıldı ve akşam saatlerinde bir başka İHA'da iç güvenlik güçlerine ait devriye aracını hedef aldığı 4 üyemiz yaralandı denildi yapılan açıklamada ve bombardımanların devam ettiği de askeri noktalara devam ettiği de söyleniyor. Şam hükümeti ile SDG arasındaki gerginlik büyümeye devam ediyor. Özellikle son dönemde çıkan çatışmaların gölgesi altında entegrasyon meselesi de konuşuluyor. İşte bakıyorsunuz zaman zaman çağrılar, zaman zaman açıklamalar yapılıyor bu entegrasyon meselesiyle alakalı.
Yıl sonuna kadar işaret edilen bir durum var ama henüz bu konuyla alakalı Suriye'de net bir adım yok. Zaman zaman Türkiye'de, hatta geçtiğimiz günlerde Hakan Fidan'ın açıklamaları vardı. İşte YPG artık Şam'la anlaşmalıdır, niyetini belli etmelidir şeklinde bir açıklama yapmıştı. İşte ABD kanadından benzer açıklamalar, Avrupa'dan benzer açıklamalar yapılıyor. Ama Suriye'de henüz resmi bir anlamda net bir temas yok. İşte en son görüşmelerin olacağı söyleniyordu ama Şam hükümeti tarafından bu görüşmenin daha doğrusu iptal edildiği de haberlere yansımıştı. Şimdi diğer bir yandan özellikle Türkiye'de de memlekette de önemli gelişmeler yaşanıyor. Gelişmeler bir fotoğraf karesi vardı. Bu fotoğraf karesini şöyle ekranlarınıza getirmek istiyorum. Çokça tartışıldı ve büyük bir infial yarattı bu fotoğraf karesi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan bu fotoğrafla ilgili bir açıklama yaptı. Bizi bir fotoğrafla yargılamayın dedi. Bakırhan, meclisin müzakere ve diyalog yeri olduğunu, siyasi partilerin bir araya gelmesinin normal karşılanması gerektiğini belirtti. DEM Parti'nin hem müzakere hem de mücadele partisi olduğunu söyleyen Bakırhan, fotoğraf veririz, aynı zamanda çevre talanına karşı mitingde yer alırız. Bizi bir fotoğrafla iktidarla ilişkilendirmek kötü niyetli bir çabadır ifadelerini kullandı. Özellikle bazı çevrelerin eleştirilerini iyi niyetli değil olarak değerlendiren Bakırhan, bu tartışmayı körükleyenlerin amacının kırılgan olan Kürt seçmenini muhalefetten uzaklaştırmak olduğunu savundu. Kendini sol ya da ulusalcı diye tanımlayan bazı çevreler bilerek bu fotoğrafın üzerinde tepinerek tabanımızı yönlendirmeye çalışıyor diyen Bakırhan, bunun ana muhalefet adına konuşuyorlarmış gibi bir algı yarattığını belirtti. Yani bu konuyla ilgili neden bu kadar tartışma konusu oldu bu fotoğraf, onu da anlamış değilim ki bence Tuncer Bakırhan'ın da açıkladığı gibi gayet normal bir fotoğraf. Yani daha düne kadar illa işte DEM Partili milletvekillerini ya da genel başkanlarını bu konu üzerinde vurmaya çalışanların genel başkanları daha düne kadar normalleşme adı altında el sıkıştığını unutuyor herhalde. Dönsünler bir de o fotoğrafa baksınlar. Yani burada demek istediğim şu. O fotoğraf da anormal bir fotoğraf değil. Bu fotoğraf da anormal bir fotoğraf değil. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan bütün partilerin işte özellikle yan yana gelebilmesi, zaman zaman tokalaşması gayet olağan bir durum. Biz bazı şeyleri çok fazla böyle duygusallaştırıyoruz arkadaşlar. Yani biraz gerçekliğe dönmek gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zaman zaman kavgalar yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Bununla ilgili tepki gösteriliyor mu? Gösteriliyor. Kavgalar işte yumruklaşmaya kadar gidiyor mu? Gidiyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işte bizim gördüğümüz kısmı ya da o kameralar kapandıktan sonra elbette hepsi birbirini tanıyor. Sonuç olarak belli bir dönem, yani 5 sene kadar büyük bir dönemde orada birbirleriyle tanışıkları olan isimlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun normal karşılanması gerektiğini açıkçası ben de düşünüyorum. Diğer bir yandan Figen Yüksekdağ açıklamalarda bulunmuş. Daha doğrusu Bianet'in sorularına mektupla yanıt vermiş. CHP ile ilgili de CHP yönelik operasyonlarla ilgili şu ifadeleri kullanmış. İç siyaset açısından çelişkili bir durum. Bir yandan Kürt sorununda çözüm süreci başlatılırken diğer yandan CHP yönelik operasyonlarla demokratik zemini kilitleyen bir tutum hakim. Siyasal iktidar ikbal hesaplarını her şeyin önüne koymuş durumda. Halkın sokak ve toplumsal mücadele dinamiklerini bastırılmaya devam ederken bir yandan da dağıtmayı hedefleyen bu yönelim muhalefet açısından bir hattan ilerlese 23 yıllık statükoyu değiştirecek bir zeminde yanıtlanabilir. Bunun için mevcut Kürt sorununa çözüm süreciyle genel demokratik dönüşüm taleplerini karşı karşıya koymadan, birbirinden ayırmadan bütün toplumsal sol muhalefetçe sahiplenilmesi gerekiyor dedi ve sadece umutlu ve iyimser bakılabilir diyor sürece, özür dilerim, sürece umutlu ve iyimser bakılabilir diyor bu süreçle ilgili. Komisyonla ilgili de düne göre ileri ama yetersiz bir durum diyor. Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun çalışmalarına da değinen Yüksekdağ, mecliste bir komisyon kuruldu ancak düne göre ileri bir adım olarak olmakla birlikte yeterli değil. Toplumsal katılımı yine teslimiyet, temsiliyet alanlarında sınırlayan bir tekrara düşürülüyor. Hali hazırda siyasal iktidarın aşılması gereken yanılgılara galip gelip dayanan sürece ilerleme için bu eşiğin aşılması gerekiyor dedi ve o eşiğin hala aşılmadığını da ifade ediyor. Figen Yüksekdağ'ın da açıklamaları bu şekildeydi. Günün gelişmelerini sizlere aktarmaya çalıştık. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.